Evet arkadaşlar, Allah güzeldir, güzeli sever. Ben de hayatım boyunca hep güzel bir eşim olsun diye, güzel bir sevebileceğim bir insandan evlilik yapma hayaliyle yaşadım durdum. Şimdi bazı arkadaşlarla yapmış olduğumuz tabii ki konuşmalarda hep bu benim güzelden vazgeçmeyişimden dolayı biraz tabii ki bana kızdıkları da oluyordu. Abi işte içi güzel olsun, şuyu güzel olsun. Ama sonuçta hep bir güzel yani, ille güzel güzel olsun istiyorum yani. Ve bunu da halen de diretiyorum yani. Olmuyor, yapamıyorum yani. Bu huyumdan vazgeçemiyorum. Evet, güzel bir eşim olsun istiyorum yani. Şimdi Yüce Mevla da güzeli seviyor ve ahlak olarak olgunlaşmış, güzelleşmiş bir insan zaten o ahlakın, beynin, ruhun olgunlaşması, beynin ve kalbin güzelleşmesi, güçlenmesi, olgunlaşması, manevi feyizleri, tecellileri alır hale gelmesiyle zaten beyin vücudu güzelleştiriyor. Vücut güzelleşiyor. Şimdi Zeliha Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı öyle bir sevdi, öyle bir sevdi ki onun olgunlaşmasına, pişmesine ve gerçekten acziyetini bilir halde Mevla'ya yalvarıp yakarmasıyla güzelleşen ahlakı, ruhunun olgunlaşmasıyla ne oldu? O güzel içinin, maneviyatının güzelleşmesiyle bu bedenine de aksetti ve gençleşti, güzelleşti. Demek ki maneviyat maddiyata hakimdir. Manevi olarak güzelleşen, güzel ahlaka, güzel ahlak sahibi olan insanlarda zahiren de bedenleri de beyin ve ruh aksediyor. Bedenleri de mis gibi kokmaya ve güzelleşmeye, tatlılaşmaya başlıyor. İnsan gençleşiyor. Güzelleşmek istiyorsanız, yaşlanmak istemiyorsanız maneviyatta hep sevgi, Ve güzel ahlak sahibi olmanız gerekiyor. Yani sürekli iyi düşünmeniz gerekiyor. Bu şekilde genç kalabilirsiniz. Niyetleriniz ve düşünceleriniz hep iyi yönde, güzel yönde olmalı. Allah güzeli seviyor, güzel. Yani güzel derken batini manada, yani manevi güzelliliği yakalamış, Allah'ın sevdiği, meleklerin sevdiği, kanatlarıyla okşadığı bir insan zaten olduğunuz zaman beden de güzelleşiyor. Beden de çekici ve özel bir takım güzelliklerle donanıyor, donatılıyor. Bir de şu taraftan bakalım. Şimdi sen gerçekten ahlaki olarak bir erkek olarak olgunluğu, güzelliği, Mevla'ya iyi bir kul olmayı, ona yaklaşmayı niyetleyerekten güzel ahlak sahibi olduğun zaman da Mevla da sana eş olarak eğitip yetiştirip öyle bir eş nasip ediyor. Yani hak dostlarına eş olacak insanlar tabii ki Mevla'nın bir eğitiminden geçtikten sonra ancak hani sana uygun hale getirildikten sonra sana eş yapılıyor. Her şey karşılıklı. Yani herkes hak ettiğini elde ediyor dersek doğrudur yani. Evet. Herkes hak ettiğini elde ediyor. Eğer çirkin bir ve huyu da çirkin bir bayan nasibin olmuşsa demek ki senin maneviyatta alacağın çok yol var demektir. Demek ki ahlakını kendine daha güzelleştirememişsin demektir. Eğer güzel olsaydın zaten güzel karşına çıkarılırdı veya nasip edilirdi. Öyle söyleyeyim. Ve dikkat edin, hak dostları çok güzel insanlar. Yani zahiren de baktığınız zaman bir tatlılık, bir sevimlilik görürsünüz. Allah'ın gerçekten sevdiği insanlarda bir samimiyet görürsünüz, bir hoşluk görürsünüz. Boyları, postları, bakışları, hareketleri böyle bir tatlı, sevimli gelir muhabbetleri. Güzelleşirler, tatlılaşırlar. Eğer sende bir güzellik, tatlılık yoksa demek ki Maneviyatta alacağın çok yol var demektir. Halen karşına bir güzel çıkmayacak demektir. Daha çok beklersin. <laughs> Onun için kendini güzelleştir. Kendini güzelleştir. Şimdi çirkinlik gelip geçici bir şey. Çirkinim diye üzülme. Önemli olan manen hak katında değerlenirsen, o da ne demek? Şimdi bir beyin hak katında değerlenmesi için şehvetten o beynin vazgeçmesi gerekiyor. Ancak o şekilde hak katında değerlenirsin. Şehvetten vazgeçecek. Beyin vazgeçecek. O zaman tecelli almaya beynin başlar. Yani manevi güzel düşüncelerle, olgun düşüncelerle, yani Mevlana gibi sevgiyle, merhamet ve şefkatle yeryüzüne bakarsan, güzel düşünürsen, hak dostluğunu talepkar bir hale gelmek için çaba gösterirsen, güzelleşirsin, sevilirsin, severler. Sen sevdiğin zaman, sevildiğin zaman zaten sevilirsin. Niyetin güzel olursa güzelleşirsin. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu nefis denilen varlığın insan vücudunda en çok kullandığı organ gözdür. Dolayısıyla gözleri nefsin kontrolünden çıkartıp ruhun ve beynin, kalbin kontrolüne vermemiz gerekiyor. Ve dışarıya gözlerimizden merhamet ve şefkat nazarıyla o dalgaları gözlerimizden çıkarmamız gerekiyor. Dolayısıyla güzel bakacağız. Güzelleşmek için güzel bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla ben de güzel güzel bir eş arıyorum yani. Güzel bir eşim olsun, sevebileceğim bir eşim olsun istiyorum. Allah'tan talebim bu. Yani sonuçta hepimiz insanız yani. Tek başına yalnız bu hayat gitmiyor. Her şey karşılıklı. Hak katında değerlenirsen boyut atlamış olursun. Hayatın değişir. Dünyada manevi hayatı, ahiret hayatını yaşamaya başlarsın. Biraz halktan ayrılırsın. Halktan biraz sıyrılırsın. Farklılaşır. Hislerin, duyguların, hayatın farklılaşır.
Dolayısıyla güzel bir insan olmak, sürekli hayırlarla, iyiliklerle meşgul olmak gerekiyor. Allah'ın rızasını kazanmayı sürekli temenni etmek gerekiyor. Durum böyle. Yani ruhun bedenine hakim olduğu zaman zaten bedeninin üzerinde ruhun hakim olduğu zaman bedeninde istediğin değişikliği yapabiliyorsun yani. Hani kılık değiştirebilirsin, şeklini şemalini değiştirebilirsin yani. Yani problem yok. Allah'ta her şey var, problem yok. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun. Efendime söyleyeyim.